iPhone ve Android telefonda kablolu internet kullanabilir miyiz? Lafı fazla uzatmadan şimdi detaylara geçelim. Elimizde Ethernet U S B dönüştürücü mevcut. Dönüştürücüyü iPhone'a takmak için Lightning'den U S B dönüştürücü aldık. Android telefonlar için Type-C'den U S B tip A'ya dönüştürücü mevcut elimizde. Kablolu interneti iPhone'a bağladım. Dönüştürücü üzerinde Ethernet ışıkları da yanmaya başladı. Telefonda Wi-Fi ve mobil veri kapalı ve gördüğünüz gibi kablolu internetimiz hayırlı olsun. Hemen hız testi yapalım. yüz megabitlik fiber internet kullanıyorum ve kablolu internette bu şekilde hızlar alıyorum. Ayarlarda Ethernet menüsü de çıktığını söyleyelim. Bu sefer kablolu interneti Android telefonda deneyeceğiz. Mobil veri ve Wi-Fi kapalı, zaten uçak modunda. Kablolu internet taktığımız zaman orta kısımda gördüğünüz sembol çıkıyor. Gayet akıcı bir şekilde interneti kullanabiliyoruz. Android telefonda da kablolu internet hız testi yapalım. İyi hızlar alıyoruz kablolu internet bağladığımız zaman. Gördüğünüz gibi kablolu interneti telefonlara bağladık ve kullandık. Buna benzer videolar için videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.